Hayatıma sen girmeseydin yapamazdım. Kalbim zaten gerçeği hep biliyordu.
Gerçek mi bu?
Gerçek.
Başlayalım ne olur. Benimle gel.
Nasıl başlayacağız?
İstediğin yere gidelim.
Hayır.
Sana karşı duygularım var.
Siyah Kalp dizisinde heyecan gittikçe artıyorken yeni bölümde yaşanacak olaylar bizleri hepten şok edecek. Yılbaşı nedeniyle ara veren dizimizin yeni bölümü dokuz Ocak'ta ekranlarda olacak. Şimdi yeni bölümle ilgili bütün detaylar, analizler hepsi bu videomuzda olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve videoya başlamadan önce de bu şekil efsane devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız da bir beğeni ataraktan sayımızı da belirtmiş olalım. İzleyici tarafından artık dizimiz istenilen noktaya geldi. Melek bu kadar sıkıntı yaşarken bunca zamandır Cihan'ın gaddarlığı ve Melek'e yaşattıklarından sonra bu noktalara gelmesi biraz da izleyici tarafından içlerine su serpildi diyebiliriz. Her defasında Melek'e inanmayan ve sürekli onu azarlamaya çalışan Cihan artık vicdani olarak büyük sıkıntı yaşıyor ve kendisini affettirmek için de Melek'in dibinden de ayrılmayacak gibi. Melek ona inanmışken bu durumda onunla birlikte olup üstüne üstüne hamile oluşu Cihan'ın da yaptıklarından sonra onu kolay affetmeyeceği anlamına gelecek. Ve bu şekilde devam ederken de bunları göz önünde bulunduracağız. Yeni bölümde tekrardan Cihan Melek'i ayaklarına kapanacak ve ondan af dileyecek. Ama Melek bu seferlik biraz da olsa inadını kırmış olacak. Lakin her seferinde Cihan'ın yüzüne bakan Melek geçmişteki hataların yaşadıklarını görünce de bir nebze de nefret etmiyor değil. Ama çocuğu için de olsa kendi babasız büyüdüğü için çocuğunu da o şekil büyütmek istemeyecek ve bir yerden sonra Cihan'ı da affedecek. Cihan ise geçmişinden ders almış ve böylelikle hep Melek'in yanında duracak, hatalarını affettirmek için de savaşacak. Kendi ailesi için de büyük hatalarda bulunan Cihan pişmanlığını dile getirecek ve böylelikle artık eski Cihan olmayıp elinden geldiğince eşine ve çocuğuna sahip çıkıp onları koruyacak. Samet Şansalan'la da ters düşmeye başlayan Cihan ileriki bölümlerde baba oğlun büyük bir savaşını da görmüş olacağız. Çünkü onun için Sevilay ile evliliğini kabul etmesi büyük bir hata olduğunu dile getirecek ve babasına hepsinin suçu olduğunu ve böylelikle Hikmet'le yaptığı planları da bir şekilde dile getirecek. Bu süre zarfında Sevilay'la da anlaşmalı bir şekilde boşanma noktasına gelecek ve Sevilay Cihan'a bunca zamandır Melek'e yaşattıklarından sonra onu affettirmesi için de yardımcı olacak.
Cihan ise Sevilay ile birlikteliğini ileriki dönemlerde anlaşmalı bir şekilde bitirmeye çalışırken Sevilay ve Nuh arasındaki şu anlık ilişkilerinin güzel bir şekilde ilerlemesi izleyici tarafından da mutlu edildi diyebiliriz. Ama bu süre zarfında Cihan ve Nuh'un karşı karşıya gelmesi amansız olacak. Meleğin etrafından hiçbir şekilde ayrılmayan Cihan, Nuh'la da ters düşecek. Çünkü Nuh kendi kardeşinin yanında durup hamile olmasını bildiği halde hiçbir şekilde bırakmayan güzel bir kardeş diyebiliriz. Ve böylelikle de devam edecek. Meleği korumaya çalışırken Cihan'la da ters düşecek. Ama Cihan da artık Nuh'u alttan almaya ve böylelikle de kendi arasını düzeltmeye çalışacak. O da Sevilay ile olan ilişkisini bitirip ikili arasındaki olan bu birlikteliğe de destek çıkacak. Bu şekilde güzel böyle sahneleri izlerken düşmanlar da yatmıyor değil ve düşmanlar tarafından kurulacak tuzaklar ve büyük planlar ise bazı mutlulukların önüne geçecek ve biraz da erteleyecek diyebiliriz. İlkin bu olaylardan bir tanesi Sevilay ve Nuh olacak. Çünkü Sevilay ve Nuh her ne kadar birlikte olsalar da şu anlık ilişkileri güzel geçse de bir yerden sonra ikilinin arasına girecek kişilerden bir tanesi tekrardan Samet Şansalan ve Hikmet olacak. Hikmet bu şekil bazı şeyleri kabul etmeyip kaybetmemek için de yeni yeni planlar yapacak. Zaten Sumru'ya büyük bir savaş açan Hikmet büyük oyunlar oynarken Sumru'nun onun hakkından gelip haddini bildirmesinden sonra artık o da bir adım geriye atmıştı. Ama Samet Şansalan Hikmet'in nasıl biri olduğunu da görmüş olacak. Kardeşler arasında çıkacak tartışma da Şansalan ailesindeki büyük bir kargaşaya da sebep olacak. Sumru ise kendi yolunu çizmiş bir şekilde devam ederken bunca zamandır Samet Şansalan'la ters düşen Sumru artık yeni bir senaryo ve yeni bir aşkın çizgisinin de oluşacağını söylemiş olalım. Tahsin kendi intikamı için Şansalan ailesine meydan okuyup bu kadar savaş açmasından sonra Melek ve Nuh'a sahip çıkmıştı ve böylelikle onları korumuştu. Şimdi Sumru'yu kendi yanına alan Samet Şansalan duygularını da paylaşıp Sumru'yla bir birliktelik yaşayacağını dile getirmişti. Her ne kadar şimdilik Sumru bu teklifi gözden geçirmese de Samet Şansalan'ın Sumru'nun artık nefret edeceği hareketler yapıp onu dışlayıp bu kadar zorluğa sürüklemesinden sonra Tahsin'in vereceği teklifte ileriki dönemlerde tekrarlanıp bu sefer kabul edeceği noktalara gelecek ve ikili arasında başlayacak ilişki ise en çok Samet Şansalan'ı üzecek. Üzdüğü kadar da onu büyük bir tehlikeli hale getirecek ve bu sefer Samet Şansalan'ın büyük saldıracağını ve ikiliyi büyük bir zora sokacağını da görmüş olacağız. Zaten bu süreçte Sumru kendi çocuklarına sahip çıkıp Nuh'la Melek'i nasıl korumaya altına aldıysa onlara anneliğini kabul ettirip büyük bir pişmanlıktan sonra kendilerine yakın tutuyorsa aynı şekilde diğer çocuklarını da bir araya getirmek için büyük savaşlar verecek. Hal böyleyken dizide bazı noktalarda setten aldığımız haberlerden büyük kavgaların olduğunu ve bu kargaşalar için sete yansımasından sonra bazı sahnelerin ertelendiğini de duymuş olduk. Umarız bu sıkıntılar devam etmez ve oyuncular arasındaki çıkan anlaşmazlıktan sonra bu da dizide bazı kişilerin ayrılmasına da sebep olmaz. Çünkü Siyah Kalp dizisi bunca zamandır ekranlarda bulunması ve her bölümü ilgi çekici, izleyiciyi kendine çekmesi bizler tarafından da büyük bir takdir kazandığını diyebiliriz. Olayların örgüsü yeni senaryolarla değişecek. Yeni bölümlerde artık aksiyon da içinde bulunurken bu sefer Tahsin için yazılacak senaryo ise Samet Şansalan'ın ona büyük tuzaklar kurup onu zora sokacağı anlarda bizleri bekliyor olacak. Büyük uğraşlarla kendini bu noktalara getiren Nuh ve Melek yavaştan güçlenip büyümeye başlayacaklar ve bu da Tahsin'in sayesinde olacak. Zaten Tahsin'in hedefleri büyükken Sumru ve çocuklarını da güzel noktalara getirecek ve böylelikle Şansalan ailesinden kopup kendi başlarına hayatlarına bakacaklar. Heyecanla devam eden dizide artık ileriki zamanda bazı vedaların gerçekleşeceği ve büyük şokların yaşanacağını da dile getirelim. Şimdi sizler de bu şekilde efsane ilerleyen dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi veya anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.